Bu eşek sıpası İlayda bütün şehri mahvetti görüyorsunuz gibi. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Ama yapabilecek tek bir şey var. Kanala abone olup videoda like atmak arkadaşlar. Lütfen yardım edin. Bu şehir ne böyle, burada yaşanmaz.
Arkadaşlar bir şeyleri patlattık ve böyle bir şey çıktı. Lan bu da ne abi?
Lan ben demedim mi size o düğmeyi tıklamayın diye.
Abi.
Efe. <laughs> Şimdi İlayda yukarı çıktı değil mi?
Efendim abiş.
Bekle bekle. Ona bir sürprizim var, gel.
Geleyim abiş.
Ben bir garip Keloğlanım. <laughs> Eşeğimi sürer yollarım. İlayda'yım tipine bak.
<laughs>
Uçan keltoş büyüsü.
Masum köylü şu tipe bak lan, dur bir dur. Kızım sana ne oldu da böyle oldun?
İlayda.
Abi şu hamsi boylu var ya.
Abiş valla bak koyuna girer gibi. Koyuna girer gibi. Diye bir girdim bunun saçlarına. Hepsi gitti.
Lan kardeşin saçlarını niye kesiyorsun? Bak vallahi üzüldüm ha.
Abi yanlış yaptım ya.
Abiş niye üzülüyorsun? <clears throat> Abiş valla bak şimdi hadi top oynayalım o zaman, bir dakika şu topumuzu alayım bir. Heh, tamam şimdi kalede kim olacak bana onu bir söyleyin. Arkadaşlar bu arada bugün de mangal yapıyoruz.
Ben.
Abiş bekle, mangal etleri bir atayım şöyle. Hop hop hop.
Efe tamam da bir şey soracağım.
Heh.
Şuna bir baksana, mavi saçları altta duruyor.
Abiş onları kesemedim.
<laughs> Bunları kesemez miyim?
Oğlum etleri niye çalıyorsun eşyalı beş kulak.
<laughs>
Abiş mangalı koy oraya.
Çiğ inek eti. Fırın lazım, fırın, böyle güzel bir fırın.
Abiş fırın değil mangalda pişiyor abiş, sen rahatlığını koru ya, bak elinde pişmiş.
Tamam ya, tamam tamam.
Bak şunu al bir ye bakayım, bu güzel zaten.
Ha. Oh.
Oh mis gibi mis gibi. Arkadaşlar valla efsane tadı, ben biraz daha yiyeyim şundan.
Yavaş yavaş, akşama da kalsın.
Tamam abi akşam dur atarız abi, hop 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 hop. Tamam bunlar pişe dursun.
Vallahi iyiymiş ya, böyle şehirden uzaklaştık, mis.
Ah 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 abi.
Ayıyım ben.
Ya İlayda eşyalı beş kulaklık yapma, zaten keltoysun. Geç bakalım kaleye.
Yani kelo iyi oldu şimdi.
Arkadaşlar şimdi İlayda kaleye geçecek. Evet evet öyle. Heh, abi kim vuracak ilk topa?
Ben vurayım abi. Lan ben vurayım dedim ilk.
Ya İlayda nereye gittin abicim?
Lan suya niye attın topu? O, lan.
O lan o da ne?
O, devasa.
Arkadaşlar.
Lan ben varım, sen varsın. İlayda var orada.
Harbiden.
Aa, en güzel resmi koymuşlar.
Ama lütfen bunu yapan kişiye sesleniyorum. Kim yaptıysa İlayda'nın bakın yeni halini koymamışsınız. Ayıp etmişsiniz.
Harbiden şu keltoş olmamış yani.
Abi sus ya, sus ya.
Abi neyse bir karşıya geçelim. Dur abi topu şuraya hemen atayım da.
Ya bence gitmeyelim oraya. Bizi belki tuzağa çekecekler. Nereden biliyorsun?
Abi bir gitmemiz lazım, ben merak ettim. Efe Berke sizce gitmemiz mi lazım? Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilsiniz. Abone olup bildirim açmayı, like bölümünü atmayı unutmayın. Abi ben bayağı şaşırdım yani. Bu sizi sence ne olabilir yani? Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum Efe de yani tuzak olabilir. Baksana niye bizim fotoğraflarımızı koymuşlar?
Evet ya ben de onu bilmiyorum ama hani ne gibi bir tuzak olabilir? Allah Allah, acaba içeride ne var?
Ama bilmiyorum bak, bir yandan da içine girmek istiyorum. Bunun içinde ne var acaba, böyle kocaman bir şey.
Ben de abi merak ediyorum yani içinde
Aa İlayda girdi bile. İlayda eşşoğlu eşek, neye giriyorsun?
güzel şeyler bulsak ne olur? Bakalım.
Oo.
Abi bir şey diyeceğim.
Ya.
Bu yukarıda bir ışıklar var ve orada bir tane düğme var abi. O da ne sence?
Aa, evet harbiden düğme var. Sanırım oraya gidip basmamızı istiyorlar da. Ya Allah aşkına niye buraya koymadınız da oraya koydunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Şimdi oraya nasıl çıkacağız?
Harbiden abi bizi yormak istemişler. Evet.
Abiş, ben uçarım. Ben bir sincapım.
Ha bak bak şu an uçtum.
Aynen bak şu an uçtun.
Sincaplar uçabiliyor mu?
Sincap eşşoğlu beş kulak.
Bir dakika, bende şöyle bir şey var.
Bakayım. Aha.
Valla senin bahçenden çalmıştım Efe.
Abi benim bahçemde nasıl trambolin çalışsın?
Of.
Aa lan oğlum ne vuruyorsun lan?
Lan bir vurmayın birbirinize. Vurmayın, çok tehlikeli.
Zaten sincap gibi. Abi kafasını mafasını zaten keltoş yaptık, sincap eşyalı. <laughs>
Abiş.
Lan olmuyor, yetişemiyoruz.
Abi size bir haberim var.
Dur yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Abi yetişeceğim.
Ay.
Dur yetişirim, yetişirim.
Ay. Allah, meşaleyi kırdım.
Hadi, ben de kırdım.
Oho.
Değiyorum, değiyorum, değiyorum.
Allah.
Değiyorum, değiyorum, çok az kaldı. Bir tane daha.
Lan.
Lan niye vuruyorsun oğlum?
Ya o kadar zıplamıştık.
Arkadaşlar. Bir sakin olun. Bende merdiven var.
Ha, oğlum niye bizi uğraştırıyorsun? Eşya beş kulak.
Sen itfaiyeci misin? Niye yanında merdiven taşıyorsun?
Harbiden.
Abi ne olur ne olmaz.
<laughs>
Her zaman yanımda 64'lük merdiven taşırım.
Abi bu herkese sataşıyor ya. Bu herkes sataşıyor ya. Kaçtığında bir yerlere kaçmak için merdiven kesin bulunduruyor yanında.
Doğru doğru, aferin aferin, iyi bildin, aferin, iyi bildin, iyi bildin, iyi bildin.
Ha, <laughs> bak bak.
<laughs>
Aa!
Dur, sakın tıklamayın oraya, sakın tıklamayın. Lan vurma sana, vurma vurma dur.
Aa!
Ay ben basacağım. Aa, aa, lan antrenman yapıyorum.
<laughs> Korktum.
Hadi. Dur.
Evet şimdi ne yapacağız? Bir şuraya kırsam mı?
Aa!
Ha! Lan vurmasa eşşoğlu eşek.
Geldi.
Bak sakın birbirinize vurmayın ve gel.
Ya abi. Tamam.
Heh. Şimdi tıklasak mı tıklamasak mı?
Heh.
Bak çok sakıncalı olabilir.
Ben göremiyorum yeri ya. Aa!
Lan!
Ne oldu abi?
Lan oğlum size poposuyla daha deviriyor ya.
Ya küçücük bir şeysin, 10 kişilik yer kaplıyorsun ya.
Harbiden ya, Allah Allah. Geldi bizi devirdi ya. Eşşoğlu beş kulak seni ya. Ya abi bence basalım gitsin ya.
Ya abartmayın be.
Bastım gitti. Ne olacak ki şimdi?
Lan!
Ne oldu?
Ses geliyor.
Ne oldu şimdi? Ne oldu ki? Aa!
Aa!
Oh! Lan!
Oh!
O
Lan! Oh! Lan ne oluyor?
Lan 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 ne oluyor?
Lan!
Lan ne oluyor?
Ay!
Aa, abi! Aa!
Abiş! Abiş!
Bunu kim yaptıysa onun Allah.
Oğlum.
Abiş bu ne abiş? Abiş öldük.
Bir dakika suda <laughs> bu ya.
Oğlum ne yaptınız? Komik komik değil mi arada şu an?
<laughs>
Arkadaşlar bir şeyleri patlattık ve böyle bir şey çıktı. Lan bu da ne abi?
Lan ben demedim mi size o düğmeyi tıklamayın diye?
Abi!
Allah'ım.
Ya o düğmeye tıklayan aklımı, zihnimi. Ya bu ne?
Neredesiniz siz? Neredesiniz?
Abiş beni içine çekiyor.
Abi ben kara deliğin üstündeyim.
Abi çekiyor beni. Çekti.
Aa İlayda içine girdi. İlayda iyi misin kardeşim? İyi misin? İyi misin İlayda?
Hamsi böyle, hamsi böyle gel, hamsi böyle. Bu ne böyle?
Oha bu
Oha!
Aa, aa, beni fırlattı.
ne? Ya.
<laughs> İlayda iyi misin? <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Allah!
Abiş.
Bana bir şey olmuyor.
Aa, aa, oh.
Oo, bu ne lan böyle?
Oğlum büyüyor.
Oy!
Bu ne?
Arkadaşlar bundan daha fazla istiyorsanız kanala abone olun, videolara katın.
Abiş ne yapacağız ya arkadaşlar, nerelere nerelere geldik. Ya şehrimizin yarısı gitti, şuna bakın arkadaşlar. Şehrimiz yok oldu lan.
Kim bastı o düğmeye? Efe bastı değil mi? Heh, ben
Abiş.
Hamsi boylu bastı, hamsi boylu.
basıyorum.
Hamsi boylu bastı.
Efe düzelt şimdi, nasıl düzeltiyorsun hadi.
Hamsi boylu. Ne yapacağız şimdi biz bu birlikte?
Tamam bak düzeltelim ama arkadaşlar şu ağacın nasıl havada durduğunu bana açıklar mısınız? Hani uçma gücü yoktu. <laughs>
Ya benim uçma gücüm var ama İlayda'nın yok.
Hayır.
Arkadaşlar ne olacak şimdi, bu ne ya? Abi ne yapacağız, bir akıl fikir ver.
Bilmiyorum ki hiç, ortada dünya kalmadı.
Abiş. Ben bir tane daha TNT buldum.
Dünya kalmadı.
Ben bir tane daha TNT buldum. Bu.
Bu ne?
Yapma.
Lan ne yaptın?
Ben artık ölmek istiyorum hadi.
Elmas, elmas. Bu elmas şeye.
Ne oldu şimdi?
Galiba içine girdiğim için bozuldu.
Ha.
Evet kan abi çık içinden.
<laughs> Lan!
Çık abi çık abi.
Lan elmas yağıyor.
O!
Ay elmas yağıyor.
Lan!
Elmas yağıyor.
Oğlum elmas yağıyor.
Lan elmaslar! Oo!
Elmaslar dolu.
Lan o!
Aa! Lan, lan ne oldu?
Ver ver. O!
Ne oldu?
<laughs>
Oha! Arkadaşlar bu da ne? Lan!
Aa, bu ne? Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Ben bunun içine kaldım.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Oğlum lan şehre ne yaptın?
Komut yazamıyorum.
Abi iyi misin?
Abi ne yaptım ben?
Tamam ben çıktım, Game Mode 3 yazdım.
Abi iyi misin? Arkadaşlar bu ne ya? Ne yapacağız ya? İlayda sen ne yaptın abiciğim bizim map'imize, şehrimize? Allah Allah. Arkadaşlar ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. İlayda kardeşim, abiş neredesiniz?
Abi, abi TP atamaz dur bir.
Ben dışarıdayım, burası elmas şehrine dönüştü.
Aa, oh.
Oo, ne olmuş? Bizim evde mi elmas olmuş?
Siz neredesiniz ya?
Bizim evlerde elmas olmuş mu?
Neredesiniz?
Bilmiyorum ki ben abi şeydeyim. Heh, ben o topraklı yerdeyim. Arkadaşlar.
Topraklı, burada toprak yok ki burada toprak.
Kale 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 kale. Neyse ki Türk bayrağına zarar gelmemiş arkadaşlar.
Bu ne? Oha.
Abi bu ne olmuş abi, bunu yaptığımız olan İlayda. Daha var mı böyle İlayda bir şeyler?
<laughs> Ay, bir tane daha atayım mı ortaya? Bir tane daha atayım mı?
<laughs> At bakayım.
Bekle. Bekle. Hazır mısınız? Geliyor.
Hazırız.
Aa, bu, abi bu var ya 120 tane canavar çıkarıyor.
Tamam çıkart bakayım.
Abi sakın. Hazır mısınız?
Heh, buldum size.
Lan hadi hadi.
Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. Oyun yavaş yavaş.
Allah.
Yapma!
Lan ne yaptın?
İzle, izle, izle.
Oo!
Aa! Oh tövbe tövbe, ne oluyor?
Oha! Arkadaşlar.
120 tane mob var.
Oğlum köpek möpekler sinirlendi, saldırıyorlar lan köpekler.
<laughs> Abi kavga çıktı. Fight çıktı, fight, fight. Saldırın bakayım aslanlarım.
Aa kedi de tavuğu yedi.
Oğlum ne oluyor?
Abi ne oluyor? Ne yaşanıyor şu an ben anlamadım.
Ben İlayda başka bir şey var mı?
Abi bekle. Bekle abi. Şimdi her tarafı şimdi ormanlar çevireceğim. Alın orman oldu her taraf.
Yapma artık, yapma.
Nasıl yani?
Geliyor, hazır mısınız?
Yapma.
Geldi abiş. Geldi. Alın her taraf orman oldu.
Oğlum ne yaptın?
Alın bak orman. Her taraf orman oldu işte abiş.
Lan zaten ormanda.
Atlar köpecik Allah. Zaten ormanda. İlayda başka ne var abicim?
Abiş hazır mısın? Bu sefer ulti atıyorum.
Hazırım.
Atom bombası.
Atom mu?
Lan yapma onu.
Lan! Oğlum manyak! Kaç kaç kaç.
Valla ben bıktım ya, ben bıktım.
E ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Hani hiçbir şey olmadı.
Dondu. Geliyor, hazır mısın? Geliyor.
Ben kaçıyorum, uzaklara gidiyorum.
<laughs>
Şu an dondu.
Gidemiyorum.
Şu an çok pis.
Arkadaşlar birazdan çökeceğiz herhalde.
Oha.
İlayda'nın patlattığı TNT'ler hani artık kaldırmıyor hayatımız, şehrimiz.
Biraz.
Evet şu an hala arkadaşlar her şey olduğu yerinde.
Hani bir şehrimiz var diye bizim artık yok.
<laughs> Evet arkadaşlar bizim bir şehrimiz vardı ya, hani artık o yok oldu.
Artık şehrimiz yok. Abiş bomba hala patlamadı. Çok yavaş Oyun çöktü.
Ya erkek şey havada uç.
<laughs> Oğlum ne yapacağız? Ne bekliyoruz şu an? Arkadaşlar İlayda'nın şehrime yaptığına bakın. Oğlum ne yaptın? Ne yaptın şehrimize?
Efe abi. Ben bir şey göremiyorum.
Oğlum nasıl göremiyorsun? Şu arkadaşlar şuraya bakın.
Vallahi oyun çöktü.
Yani bitirmiş şehri.
Şeyler olmuş.
Şehrimiz gitti arkadaşlar. Çok karanlık bir yerler var. Gittikçe şey oluyor arkadaşlar. Garip bir şey oldu şehre. Lan oğlum şehrin ayarlarıyla oynadın.
Evet.
Ne yaptın?
Abiş gel. Şeye gitmiş gel. Oo abiş. Ay bana TP atsana abiş.
Nasıl TP atayım?
<chuckles> Bekle ben bekle TP attırıyorum ben şimdi sana kendime gel. TP.
Arkadaşlar şu yaptığı şeylere bakın ya. Lan ayıp günah, insan utanır lan biraz. İnsan da biraz ha.
Ha gel şimdi bak. Bak şimdi sana bak güzel bir TNT koyayım bak. Bak söz bak bir şey yapmayacak. Vallahi bir şey yapmayacak.
Oğlum ben bari şehrin arkadaşlar evimiz gitmiş bakayım arkadaşlar bakın bu şehri, bu da şehrin yarısı.
Abi bir tane daha TNT koydum.
Ne sen koydun? Nereye koydun?
Bilmem bir şey olmadı herhalde.
Oğlum sen gene ne yaptın ya? Ne yaptın gene, daha fazla ne yapabilirsin oğlum hepimize ya?
<chuckles> No.
Hain kardeş.
Ya bir şey yapmadım ya.
Arkadaşlar şuraya bakın ya, şehrimiz öldü gitti. Lan
Oha! O bizden şey geldi.
Artık patlatma bir şeyler.
Lan Kaan abi Kaan abi şimdi.
artık harbiden patlatma.
Karşıda gelmiş Kaan abi. Aa bu ne? Oo.
Ne oğlum ne olmuş?
Ben bir anda evin içine doğdum.
Ya.
Şimdi abişler.
Ha.
Ultilerimi atıyorum. Bu bir. Geliyor. Zınk.
Ne oldu oğlum?
Love.
Gelmesin artık, gelmesin.
Love TNT bu. Çıkın çıkın. Love TNT bu, ölmeyin.
Ne lav mı fışkırıyor?
Abi şimdi havaya bakın. Abi şimdi havaya bakın şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi havaya bakın.
Havaya bakalım. Lan milleti öldürdün.
Bakın bakın şimdi. Şimdi bak şimdi izle şimdi ne olacak harita. İzle izle.
Ne olacak oğlum?
Artık harita. Artık bir şehrimiz yok abi.
Hani oğlum bir şey olmuyor.
Zaten kalmadı ki. Zaten kalmadı.
Bekle abi.
Zaten kalmadı da. Oh.
Lan lan şehir gitti.
Lan ne yaptın?
<coughs> Oh. Ne oluyor bu lavlar nereden geliyor?
Oğlum sen ne yaptın? Arkadaşlar ne yaptı?
<laughs> Şehir gitti.
Lan komik mi komik mi şehrin?
Oğlum sen niye gülüyorsun? Seni döverim çocuk.
<laughs>
Kafayı yemiş bu.
Oğlum sen sorunlu musun? Deli misin? Divane misin?
TP at, TP at bana.
Ne oğlum senin sorunun?
Bana TP atın, bana TP atın. Efe abi gel.
Oğlum bir su mu yok mu lan?
Şimdi bak.
Gerek içine şurada. Ha suyum.
Ya bir oyun kendine gelseydi, oyun kendine gelseydi.
Ha tamam bir atladım.
Şimdi bunun su versiyonu yapayım mı?
Ne bu lan abi? Yapma. Artık kaldıramam.
Hayır sönsün. Sönsün sönsün.
Lan oğlum yürü git sönmesin.
Ya sönsün ya.
Abi şunu kapat sana abi. Lan ne yaptın? Ya manyak arkadaşlar bu.
Bir şey olmadı bunda.
Ayı olayı.
Tamam. Tamam bak abi aklınızdan bir şey tutun şimdi.
Ya tutmuyoruz. Efe Berke ailesi. Ben bugünlük videoya son veriyorum.
Patladı.
Bu ileride şehrimize zarar verip duruyor yani. Hepinizi seviyorum. Hepiniz alın dibisiniz. Görüşmek üzere. Ve umarım eski şehrimiz eski yerlere döner.
Git ve Efe Berke'yi öldür. Haydi.
Abişime bir şey oldu. Ah, ah, abiş gelme. Abiş ne olur. Ah, abiş o öldürücü tıkanış değil mi? Ne olur yapma.
Yap.
Arkadaşlar.
Onu öldür yap.
Ah, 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 ah.